Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Android telefonlarda güvenli moddan nasıl çıkılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Telefonumuzun güvenli moda girmesinin birkaç tane sebepleri var. Birinci sebebi ya tuşlardan bir tanesi basılı kalmıştır ya da sıvı temas görmüştür ya da donanımsal bir arıza vardır. Kısa devre olabilir telefonunuzda. Şimdi arkadaşlar güvenli moddan nasıl çıkarız? Bunun ee, tek bir seçeneği var. Ya tamiri yapılacak telefonun eğer donanımsal bir arıza varsa ya da telefonumuzu açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Bak şimdi güvenli moddan çıkacak. Yani telefonu kapatıp açacağız. Güvenli moddan çıkıyor. Eğer açıldığı zaman güvenli moddan çıkmadıysa telefonu kapatın, on beş yirmi dakika dinlendirin. on beş yirmi dakika sonra açmayı deneyin ve güvenli moddan çıkması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güvenli moddan çıktı. Android telefonlarda güvenli moddan bu şekilde çıkılır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplamaya çalışırım.